İyi akşamlar, merhaba, nasılsınız? İyi akşamlar. O bayram başka.
Başkanım, benim topum ne zaman gelecek?
Top mu? Kadir nerede? Geldik. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Maşallah, hoş, hoş geldiniz. Şeydir. İnşallah bundan sonra her hafta burada buluşacağız. İyi seyirler. Başka?
Misafirlerimizle ilgileneyim.
Tamam.
Size iyi seyirler.
Tamam.
Yolum düştü, gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Yolum düştü semtinizden geçmez olaydım, gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Ben ayrılamam ben, sen benim kaderimsin. Senden ayrılamam ben, sen benim her şeyimsin. Senden ayrılamam ben, sen benim.
Kahya, daldın gene. Son zamanlarda hep böyle dalıp gidiyorsun. Hani genç olsan diyecektim ki...
Ne diyeceksin Mehmet? Biri...
Haberler. Ama sen ne? Anne nedir bu manalı konuşmalar? Açıklar mısın? Ferdi kasabaya gidiyor. Bir isteğin var mı? Müsaade ederseniz ben de gidebilir miyim anne? Yok, bugün olmaz. Güle güle Ferdi.
Müsaadenizle efendim.
Bu sana bir ders olsun. Babana söyle bana kız istemek için gelmesin. Yoksa onu da böyle kırbaçlarım.
Baba bırak beni! Ferdi!
Bir dakika abi dur. Pardon.
Neyin var yavrum? Bir şey yok anne. Ben odaya çıkıyorum.
Seni üzgün görsem ben kahrolurdum.
İnşallah beğendiniz. Ferdi Tayfur, Ferdi Tayfur Sanat Merkezi bize sadece sanat değil, bundan sonra hatıralarımızın da buluşma noktası olacak. Ee, Sarıçam'da Yeşilçam akşamlarını hep birlikte bundan sonra Cuma ve Cumartesi günleri büyükler, Pazar günü de çocuklar için bir arada olacağız. İyi seyirler. Sağ olun.
Bu da büyük Ferdi.
Elinize sağlık yavrum.
Üstüne de ismimizi yazdık. Bizim çeşmemiz olduğu anlaşılsın diye.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Protokol Üyeleri, Sayın Sivil Toplum Kuruluşlarının kıymetli başkanları ve sevgili konuklarım.
İnşallah bu serbest kürsüden düzenli aralıklarla e, sizleri bir araya gelip e, Sarıçam'da e, bu e, güzel etkinliği geleneksel hale getireceğiz. Bugün ilkini yapıyoruz. Eğlenirsiniz diye e, umut ediyorum. Biz e, öncesini bildiğim için ben çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Hepinize iyi, eğlenceli vakit geçirmenizi diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Şimdi müsaadenizle Ömer Kanaatbilen Koro ve Orkestrası'nı sahneye davet ediyorum.